Merhaba arkadaşlar, İşte O Ses röportajları devam ediyor. Bakın burada kim var? İşte O Ses. Tanıyalım efendim sizi. Kimsiniz?
Ben AYNUR KARABAŞ, Can oldum artık. Dublaj yapıyorum, aslen radyocuyum, profesyonel sunum. İşin içinde mikrofon olan her şeyi yapıyorum diyelim.
Kaç yıl oldu?
Çok yıl oldu. Radyoya başlayalı doksan beşte başladım. doksan dokuzu iki binle bağlayan sene dublaja başladım. Sunuculuk radyo ile birlikte hep vardı zaten.
Hangi radyo? Hangi radyolar?
Ee, Yön Radyo'da çalıştım en son. Ondan önce de yine birçok radyo oldu ama son olarak Yön Radyo'daydım.
Ne eğitim aldın?
Ben aslında işin mutfağından geliyorum. İyi ki de mutfağından geliyorum. İşin eğitimini almak başka bir şey tabii, öyle söylemiş olmayayım ama kendimi de çok şanslı bulurum bu anlamda. Çünkü doksan dokuzu iki bine bağlayan senede hala o tulum geriden işler, analog sistemde yapılan işlemler, e, işler, çok iyi seslerle çalışma fırsatını bulduğum bir zaman dilimi oldu.
Peki seyircimiz nereden hatırlar seni? Sesini?
Sesimi nereden hatırlar? Aslında birçok projede var. Mesela benim çocukluğumdan beri izlediğimiz bir dizi, belki bilmiyorum yeni kuşak bilir mi ama Yalan Rüzgarı'nda büyümüş olduğumuz bir dizi. Ve benim ilk rolüm de Yalan Rüzgarı'nda o Ashley'di. Ee, ilk üç aydan sonra çok çalışkan bir herhalde mutfakta <laughs> çalışandım demek ki. Ee, ilk üç aydan sonra ilk rolümü böyle almıştım. Yani Nicole Kidman'dan bugüne kadar Angelina Jolie'ye kadar birçok filmde, birçok kanalda, birçok filmde konuştum. Tabii bunu konuşan çok değerli başka meslektaşlarımız da var. Ama ben birçok insanı konuştum diyebilirim. En azından başroller yan yana otururdu. Biz birbirimizden pas alarak devam ederdik ve çok da keyifli olurdu.
Bir de
Gerçekten iki buçuk üç saat çıkmadığımız zaman dilimleri olurdu ve hani oh deyip çıkardık, ne güzel oldu iş diye. Şimdi öyle olmayabiliyor. Benim yaptığım, arkadaşlara da tavsiye ettiğim şey şu: okurken zamanımız olmayabilir, belki vaktiniz dar olabilir çünkü artık çok şeye hızlı dönmeye başladı işler. İş kotarmaya döndü. Bitirsin ve çıksın, bir sonraki konuşmacımız girsin. İşlerin yoğunluğuna da bağlı olarak. Benim onlara söylediğim, mutlaka sizden önceki repliği ve sizden sonraki repliği okuyun. E, fırsatınız olabiliyorsa diye. Tonlamanız daha sağlıklı ve iyi olur diye. Bu zamanla olabilecek bir şey tabii. İşte o işin matematiğini çözmek ve hızla olabilecek bir şey belki. Ama en azından bunu yapabilirler diye. Hani böyle minik minik tavsiyelerde bulunuyorum sordukları zaman. Radyocuydum ve mesleğe ilk başladığımda Nedret Denizhan birçok e, konuşmacıya yaptığı gibi bana da ilk rolümü o yazmıştı. E, sevgiyle selamlayalım onu da. Ve radyocuyum deyip mikrofona da aşinayım dediğimde, çok da havalı bir meslek bizimkisi biliyorsun, dublaja gidiyorum falan. İlk stüdyoya girdiğimde kaldım öyle. Çünkü bu iş başka bir iş.
Eklemek istediğim bir şey var mı?
Çok teşekkür ederim. Sen çok güzel şeyler yapıyorsun. Senin sayende belki de hiç tanımadığım e, meslektaşlarımı tanımış oluyorum. Görmüş olsak da zaman zaman aynı stüdyoda denk de gelmiş olsak onlarla ilgili daha ayrıntılı bilgiye sahip olmuş oluyorum. Bir de çok ölümsüz bir eser bırakıyorsun geriye. Çünkü sosyal medyada bunlar kalıyorlar ve merak eden, etmeyen her tıkladığında bir şey öğrenmiş oluyor sayende Uğur. Çok güzel bir şey yapıyorsun. Aslında bu belgeselcilik <laughs> bakacak olursan.
Hayır canım. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Şimdilik bu kadar. İşte o ses röportajları devam edecek. Bizi izlemeye devam edin. Hoşça kalın.